Şimdi Toys Shop'tan e, dinozorlara bakmaya geldik. Burada bir Rex varmış. Yine burada da wow, çok güzel görünüyor. Kafası oynuyor. Wow, ses de çıkarıyor.
Çıkaracağım.
Ege bu aralar evet dinozorları, bunları yapabilirsin. Çok beğeniyor. O yüzden hiç dinozorumuz yok. Dinozor almak istiyoruz. Ee, bakacağız bugün. Bunda şöyle tuşu varmış bakın.
Anne ama yapmıyor baba.
Hemen gel yapalım. Wow, burada da dragon görüyorsunuz. Uçan dinozor gördün mü Ege?
Evet.
Şunlara da bakalım Ege. Bunlarda var mı bir şey? Bu da ağzını açıp kapatıyormuş. Ayaklarını ilerletiyormuş. Şuralarda yazıyor.
Biz gidiyoruz.
Krazzo'nun bunlar. King Toy'un yine küçük dinozorları var. Şunlara bakalım. Uygun fiyatlı görünüyor. Çünkü bunlar bayağı yüksek fiyatlılar. Şimdi şundan alalım bakalım. Kazı seti diyor. Size kutu açma videosu çekeceğim çocuklar. Şurada küçük bir dinozor görüyorsunuz. Bu da iki yüz lira. Burada Jurassic Park'ı gösteren bir dinozor var. Yine boyutları yazıyor şu kenarda görüyorsunuz. Şurada var bir tane safari set. Bu da indirimde bakın üç yüz, dört yüz liraymış, üç yüz doksan dokuz. Böyle. Ama şunlar gayet güzel ya. Kuyruğuna bastığında ağzını açıyor ve çok korkutucu arkadaşlar.